Evet, herkese merhabalar değerli arkadaşlar, yirmi dört Kasım tarihinden. Son e, bir aydır dikkat çektiğimiz bir konu var. Faizler. Faizlerde ciddi bir yukarı hareket bekliyoruz demiştik. Nereden itibaren? sekiz buçuk sekiz yetmişten itibaren yüzde yirmi sekizlik neredeyse faizlerde yükseliş görüyoruz arkadaşlar. Dün on bir görüldü. Şimdi yatay bir çizgi çektik burada. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Sık sık bunu paylaştık. Türkiye iki bin dokuz Ağustos'ta ilk olarak tek haneli faizlerle tanıştı. Ve ben geçmişte şunu da söyledim. Bugün ee, devletin üst kademelerinde danışman olan kişilerin Türkiye hakkında atıp tuttukları kötü senaryolar çizdikleri, felaket tellallığı yaptığı bir dönemde ben Türkiye'de kalktım. Faizler iki bin dört, bakın arkadaşlar iki bin dörtte, iki bin beşte, iki bin altıda faizler ellilerdeyken, kırklardayken Türkiye önümüzdeki beş altı yıl içinde, hatta belki daha kısa bir sürede tek haneli faizleri görebilir diyordum. İddia ediyordum. Enflasyonu Türkiye yenebilir diyordum. Çünkü tek parti var. Ne olursa olsun geçmişimizdeki tek parti dönemleri bu anlamda önemliydi. Yeni de bir döneme girilmişti ve hep bunu söyledik. O dönem dediğim gibi bugün ülkenin neresinde olan kişiler o dönemde felaket tellallığı yapıyorlardı. O dönemde ben de açıkçası bir uzman olarak, piyasanın tanıdığı uzmanlardan olarak faizlerin tek haneye gelebileceğini, uzun süre tek hanede kalabileceğini, Cumhuriyet tarihinin en düşük faizlerini görebileceğimizi sık sık tekrar ettim. Bizi tanıyanlar bilir. Endeks içinde endeks yirmi binlerdeyken, hatta on yedi on sekiz binlerdeyken endeksin yüz binlere gidebileceğini sık sık paylaştık. Dünyanın çok olumlu bir trende girdiğinden bahsettik. Ve Türkiye'de faizler, evet gördüğünüz üzere arkadaşlar iki bin dokuzdaki o zirvesinden itibaren çok ciddi bir düşüş yaşadı ve yıllarca düşük kaldı. Ama öyle bir dönem yaşadık ki arkadaşlar, artık o dönem artık e, bitti diyoruz. Maalesef öyle gözüküyor. Belki Türkiye son e, iki bin iki yılından beri bakmış olduğumuz ekonomik tablo iki bin sekizde çok ciddi anlamda bir yıkım getirdi tüm dünyada. Türkiye etkilendi, tabii ki etkilendi. Ama biz o tarihten bu tarihe çok şükür iç dinamiklerden kaynaklanan bir ekonomik kriz görmedik. Ancak son veriler maalesef çok iyi değil. Ha, şunu da söyleyelim. Tabii ki son bir, bir buçuk yılda yaşa-, yaşamış olduklarımız gerçekten e, çok kötü şeylerdi.
Darbe kalkışması, sınırımızdaki gelişmeler, terör, her şeyi dikkate aldığımızda yine çok iyi dayandık. Ama maalesef şu anki e, ekonominin gidişatı bunların da etkisiyle, dışarıdaki dolar hareketiyle, faizlerin dışarıda yükselmesiyle ister istemez şu an Avrupa Birliği ile olan ilişkilerimiz, doların çıkışına, dünyadaki hareketler neden oluyor ve bizden biraz daha kaçışın hızlı olduğunu görüyoruz. Ve son bir buçuk aydır da şundan bahsediyoruz. Diyoruz ki bizde faizler çift haneye gidebilir. Dünyada da faizler çift haneye gidiyor. Ve maalesef bugün Merkez Bankası için çok büyük bir sınav. Herkes bunu konuşuyor. Acaba bu sınavı geçebilecek mi Merkez Bankası? Faizleri şöyle iki bin dokuz tek haneye geçtikten sonra şu seviyeden itibaren faizleri şöyle bir yorumlayalım arkadaşlar. Bugün Merkez Bankası ne yapabilir ve piyasalara etkisi ne olabilir, bunu konuşalım. iki bin dokuzdaki o tek haneye geçtikten sonraki çok kişi inanmıyordu. İnanın bizim piyasadaki uzmanların yüzde doksan dokuzu belki de Türkiye'nin tek hane faizine gelebileceğine inanmıyor. Çünkü ben e, hep büyük şirketlerde ve bankalarda çalıştım. Gördüğüm buydu maalesef. İnanç yoktu o anlamda faizlerin tek haneye inebileceği, enflasyonun tek haneye inebileceği noktasında. iki bin dokuzla birlikte bu süreç hızlandı. Hatta iki bin altı ile de hızlanmıştı ama iki bin dokuzda hızlandı ve benim beklediğim senaryoların hepsi gerçekleşti. Gerek hisse senetlerinde, gerek endekslerde, gerek kurda bile öyle arkadaşlar. Kur bir seksende dolar, bir buçuklar, bir otuzlar birlere gelebilir mesajlarını veren ilk kişi olduğumu düşünüyorum. Kusura bakmayın, hep bunları söylüyorum ama söylemek zorundayım. Çünkü söylemedi kimse bunları. Ve hala bugün danışman olarak geçinenlere bakıyoruz maalesef. Popülist söylemler, başka bir şey değil. Neyse. Kurun ve faizlerin hareketi çok önemli. Şimdi iki bin on üçteki Mayıs ayında Amerikan Merkez Bankası dedi ki tamam, parasal genişleme bitmiştir. Çekiyoruz parayı. O tarihte enflasyon Türkiye'de altı buçuk, yüzde altı buçuk, politika faizimiz arkadaşlar beşti. E, pardon beş buçuktu. Ve Merkez Bankası hiç yapmaması gereken bir şey yaptı. Faizleri elli baz puan indirdi, dört buçuğa çe-, beşe çe-, dört buçuğa çekti. Yanılmıyorsam rakamları karıştırıyorum ama faizler dip yaptıktan sonra dedim ki tamam, enflasyon altı buçuk, siz faizleri beşin altına çekiyorsunuz, beşe çekiyorsunuz. Bu çok büyük bir hata. Ve arkasından gördüğünüz gibi şöyle bir rally oluştu faizlerde. Ve iki bin on dörtte hatırlıyoruz, Merkez Bankası faizler ona geldiğinde on birin on ikiyi test ettiği zaman da politika faizimiz bizim hala beşler civarındaydı arkadaşlar. Sonra ne yapmak zorunda kaldı Merkez Bankası? Dolardaki o rally'yi de düşünecek olursak ne yaptı? Merkez Bankası bir gecede beş yüz elli baz puan faiz arttırmak zorunda kaldı. Şunu yapmak zorunda kaldı. Ama olan olmuştu, biten bitmişti. Sonra e, iç dinamiklerin de etkisi, dışarıdaki gelişmelerde tabii ki belki de iç e, dinamiklerle ilgili ilk sıkıntımız buydu.
Faizlerle oynamamak gerekiyor. Piyasa ne diyorsa o oluyor maalesef. Faiz lobisi yok mu? Var. Dünyada kesinlikle var. Dünyada kesinlikle faiz lobisi var. Yani bunu kimse bana ya yok e, şöyle politik düşünüyorsunuz böyle, öyle değil kardeşim. Eğer dünyada bugün batmış ülkeler, gelişmiş ülkelere bakın, boylarının üzerinde borçları var. Ya bir İtalya nasıl olur? İnanılmaz borçlu bir ülke, bütün ekonomik verileri kötü, faizler yüzde bir yirmi beşte. Böyle bir şey var mı ya? İktisattaki kural bu mudur kardeşim? Yani ekonomik anlamda baktığımızda birçok veriyi karşılaştırdığımızda bu ülkeler bitmiş. Şu an İtalya'nın faizinin sadece Avrupa Birliği olduğu için, sadece gelişmiş ülke olduğu için böyle konuşacak olursak oh ne ala. Yani kriterlerde var mı? Yok böyle bir şey. Kriterlerde borcun inanılmaz seviyedeyse faizin de yüksek olur. Risk primi var demektir. Keza da öyle. Arada konuşmuyoruz mu İtalya'yı, Portekiz'i, İspanya'yı, efendim söyleyeyim Fransa'yı? Bunların faizleri inanılmaz düşük. Saçma sapan bir şey. Neden düşük? Çünkü bu ülkeler yüksek borçla borçlanırlarsa batarlar, biterler. İflas ederler. Ki yakında olacak, göreceksiniz. Çünkü böyle, böyle olmaya gidiyor artık. Ne kadar sürdürebilirsiniz? Sonuç itibariyle dünyada faiz lobisi var. Evet, çünkü bunlar istemediği için de ne zaman ne isterlerse o olacaktır. İstemediler çünkü kendilerine zarar gelecek. Bu kadar borçlu ülkelerin bu kadar borçlu e, borcu çevirmeleri yüksek faizle mümkün değil. Ama şu an için oraya gidiyor. Onu görüyoruz. Evet, bizde de faizler iki bin on üçte dip gördük. iki bin on beşte ikinci dip, iki bin on altıda görüyorsunuz üçüncü dip. Dipler hep birbirinin üzerinde. Ve son dönemde bahsetmiş olduğumuz o hareket hızlanmaya başladı. yirmi sekiz, yüzde yirmi sekizlik bir faiz yükselişi görüyoruz. Bunun anlamı değerli arkadaşlar, maalesef iki bin dokuzda Türkiye'nin, çünkü enflasyonu da düşüremiyoruz arkadaşlar. Maalesef enflasyona kimse önem göstermiyor. Bunu söyleyeyim. Kimse önem göstermiyor. Onun için de enflasyon bizim başımızı yiyecek maalesef ekonomik noktada. Enflasyon düşürülmediği için. Evet, geldiğimiz noktada da şunu söylemek istiyorum. iki bin dokuzdan beri en yüksek seviyedeki faizlerin üzerine çıkabiliriz. İnşallah çıkmayız ama enflasyon Türkiye'de son yedi yılda yüzde sekizin altına düşmedi ortalama. Geçici düşüşler oldu. yüzde sekiz. E böyle olduğunda çift haneye gitmek zorunda kaldı. E sizin gibi ülkelere bakıyorsunuz, hepsi enflasyonun yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli üzerinde, birebir üzerinde, yüzde yüz üzerinde neredeyse faiz veriyor. Fazla faiz veriyor. E biz ne yapıyoruz? Negatif faiz veriyoruz. Olmaz böyle. Onun için de para bizden. Onun için bu yıl o kadar çok çıktı. Yani dolar neden e, daha doğrusu T L neden dünyanın en zayıf para birimleri arasında? Bundan dolayı. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte faizler çift haneye oturmasının ötesinde arkadaşlar çok büyük ihtimalle belki on üç on dörtlere gidebilir. Maalesef bunu korkarak söylüyorum, üzülerek söylüyorum. Eğer enflasyon düşürülmediği takdirde bir takım ekonomik artık geçti, yani ne kadar önlem alsanız da çıkan çıkıyor, giden gidiyor arkadaşlar. Bu iş e, sert konuşmayla, sertliklerle e, bilmiyorum ama e, olmuyor. Her şeyde uzlaşma gerekiyor maalesef. Düşmanlarımızı biliyoruz. Düşman da olsa yerine göre uzlaşmak gerekiyor. Çünkü keskin sirke küpüne zarar. Kendi kendimize zarar veriyoruz gibi gözüküyor. Avrupa Birliği'yle de Batı'yla da belki bilmiyorum. Yani bunlar evet biz yok etmek istiyorlar belli. Ama onların gibi oynamak lazım diye düşünüyorum. Bilmiyorum, devlet büyüklerimiz daha iyi bilir. Sonuçta faizler önümüzdeki süreçte yükselişe devam edecek. Bugün Merkez Bankası faiz arttırmadığı takdirde kurda dördümüz garanti olacak.